Merhaba arkadaşlar, ben Sercan Çelik. Bu videomda Camtasia video düzenleme programı üzerinde bulunan çeşitli araçları inceleyeceğiz. Bu araçlardan bazıları hazır introlar, hazır introların yanında ikonlar, daha sonra çeşitli transitionlar şeklinde gidiyor arkadaşlar. Hemen Camtasia video düzenleme programını açıyorum. Hemen buradan New Project deyip yeni bir proje oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde başlangıç ekranı beni karşılıyor. Bu kısım benim için çok önemli. Dışarıdan alabileceğim medyalar var arkadaşlar. Medya yani müzik, resim, ses. Bunların hepsini buradan alabilirim. Şu şekilde ben en başta alarak başlıyorum dışarıdan arkadaşlar videolarımı. Şöyle. Şu şekilde videolarım geldi. Bunları sürükleyip timeline içine bırakıyorum. Daha sonra library, library kısmı, kütüphane kısmı var arkadaşlar. Burada çeşitli ikonlar var. Bunları tutup sürükleyip şu şekilde ekleyebilirsiniz. Şu şekilde e, business, şirket için, eğitim için, şu şekilde sosyal medya, kişisel e, kullanım için gidiyor arkadaşlar aşağı doğru bir sürü var. İstediğinizi ekleyebilirsiniz. Bu kısımda ise introlar var arkadaşlar. Hazır introlar var. Yani siz de kanalınız için veya başka bir video için e, açılışta intro geçsin, ortada bir yerde intro geçsin istiyorsanız direkt sürükleyip bırakabilirsiniz istediğin yere, istediğiniz yere arkadaşlar. Şu şekilde iki defa tıklıyorum yazının üstüne. Tıkladıktan sonra ismimi yazabiliyorum arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra şu kısımda e, boyutu ayarlayabiliyorum. Size'ı, yazıyı seçmem gerekiyor bunun için. Şöyle büyüklüğü ayarlayabilirim. Bunun yanında ilk kısımdaysa scale, yani direkt boyutu ayarlayabilirim yazıyı seçmeden. Şu şekilde. Buradan opaklığı ayarlayabilirim. Şuradan rotation, dönmeyi ayarlayabilirim arkadaşlar. üç boyutlu eksen üzerinde. Bu kısımsa pozisyon. Yani nerede olacağını belirler bu kısım arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Bu bildiğimiz Word'un özellikleri. Bunun yanında e, buradan girişte yazının girişinde hangi efekt olsun, yazı devam ederken hangi efekt olsun veya yazı biterken hangi efekt olsun şeklinde şiddetini de buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımdaysa Animations kısmı arkadaşlar. Burada e, çeşitli logolar var. Yani istediğiniz logoyu ekleyebilirsiniz buradan. Ok işaretleri var. Bunun yanında e, çeşitli şekiller var. Şöyle buradan e, bu kısımsa arkadaşlar hemen videomu bulunduğu yere getiriyorum. Şu şekilde blurlamak istediğim alanı blurlamak için kullanıyorum. Bunu geri alıyorum. Geri aldıktan sonra bu kısımsa aydınlatmak istediğim alanı aydınlatıyorum şu şekilde. Şu kısım da yine aynı arkadaşlar. Ama farklı olarak şöyle geri getirmek gerekirse bu kısımda renk ekliyor arkadaşlar. Değiştiremedim. Hemen değiştiriyorum.
Şu kısımsa renk değiştiriyor arkadaşlar. İstediğimiz kısma istediğimiz rengi ekleyebiliyoruz şu şekilde. Değiştirebiliriz arkadaşlar. Opaklığı falan ayarlayabilirsiniz buradan. Böyle. Scale falan var buradan yine. Şuradansa arkadaşlar direkt ekliyorum. Göstereceğim şu şekilde. Blurlama, yani buzlu blur yapmak istiyorsanız bir alanı bunu direkt atıyorsunuz üstünüze, üstüne arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Transitions'lar var. Şunları siliyorum. Transition'lara geliyorum. Transition'da geçiş efektleri arkadaşlar. Şöyle iki videonun arasına sürükleyip bırakıyorum. Hangi iki video arasında istiyorsam. Şöyle örnek olarak göstereyim. Şöyle çok güzel bir efekt değil o. Güzel bir efekt arkadaşlar. Şu şekilde buradan e, spin efekti var. Şu iki videonun arasına spin dönme efekti eklemek istiyorum şu şekilde. Hemen geçiyor arkadaşlar dönerek. Daha sonra ise buradan Behaviors'lar var. Behaviors'lar ne? Yani video e, nasıl başlasın, yani şu efektle başlasın dedim. Şöyle şurada bulunan yazı efektleri şeklinde videoyu başlatabilirsiniz. Yazılara da bu efektleri ekle, ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Video eklemek de iyi oluyor bazen. Daha sonra Animations kısmından zoom ekleme e, kısmı var arkadaşlar. Yani şöyle başlasın biraz. Şu kısımdan e, şöyle zoom yapsın. Daha sonra şuradan devam etsin. Ben zoom'u ekleyeyim. Video devam ederken. Şu şekilde. Şöyle çeşitli efektler ekleyebilirim arkadaşlar. Yakınlaşıp uzaklaşma efektleri. Dikkat ederseniz buradan oklar var zaten. Bu okları da şu şekilde uzatabilirsiniz. Yani ne kadar süre yapılsın, yani efekt ne kadar süre olsun şeklinde ayarlamalar yapabilirsiniz. Buradan cursor efekt var. Buraysa yalnızca Camtasia video düzenleme programı üzerinden çektiğiniz videolar, yani ekran videoları için geçerli. Şurada e, düz tıklama için, ters tıklama için çeşitli kısımları sürükleyip e, videonun üstüne bırakabilirsiniz şu şekilde devam edersek. Buradan Voice e, Narration var. Buradan da ses kaydetmeye yarıyor arkadaşlar. Buna tıklayarak ses kaydedebilirsiniz. Audio efekt kısmı. Burada noise, yani çeşitli gürültü kaldırma aracı var. Bunun yanında çeşitli e, ayarlamaların yapabileceğimiz ses yüksekliği. Şu kısımsa ses artarak başlasın. Şuradansa e, azalarak bitsin. Şu kısımdan da sürükleyip bıraktıktan sonra Properties kısmına gelip videonun, e, müziğin daha doğrusu arkadaşlar çalışmasını ayarlayabilirsiniz. Şuraya geliyorum Visual Effect kısmına. Buraya geldikten sonra şu şekilde bir tanesini şunu sürükleyip bırakıyorum arkadaşlar. Şu şekilde Videom bu şekilde devam eder arkadaşlar. Şöyle efekt verir videoya. Color adjustment şeklinde. Colors, colors diyor. Yani buradan rengi ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde filigran ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel oldu aslında şu şekilde. Devam etmek gerekirse şuradan device frame var. Yani videoyu bilgisayar üzerine aktarırız şu şekilde. Hemen önceki fade'i siliyorum ve bir daha yapacağım arkadaşlar şu şekilde. Heh, aynen böyle. Yani bilgisayar monitörü üzerine gelsin şeklinde bir ayarlama var. Şu kısımsa remove a color, yani green screen, yeşil ekran, arka plan yeşilse mesela bunu tutup e, videonun içine sürüklüyoruz. Buradan ayarlı şiddeti falan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani yeşil ekranı yok ediyor bu şekilde. E, bu da aynen click, e, clip speed, yani klibin e, çalışma hızını falan ayarlayabilirsiniz. Şu kısma gelecek olursak arkadaşlar, şuradan da çeşitli altyazılar ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, anlattığım gibi araçlar bu kadardı. Araçların bahsettiğim gibi zor bir yanı yok. Oldukça basitler. Yani şu şekilde sürükleyip bırakıyorsunuz. Daha sonra bu kısımdan çeşitli ayarlamaları yapıyorsunuz arkadaşlar. Siz de deneme yanılma yoluyla çeşitli ayarlamalar yapabilirsiniz. Son olarak göstermediğim kısım bura kaldı arkadaşlar. Buradaysa e, yani videonun nasıl görüneceğini seçebilirsiniz. Fit diyebilirsiniz. Bunun yanında şöyle ekranı sürüklemek için, ekranı küçültmek için çeşitli kısımlar var arkadaşlar. Yani şöyle devam edeyim. Tekrar bunu düzeltiyorum. Tamam arkadaşlar. Şu şekilde siz de videolarınızı düzenleyebilirsiniz basit bir şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.